Şimdi de köyümüzün milli tatlısı. Yörüklerin milli tatlısı hatta.
Evet.
Hoşmerim yapacağız.
Evet, hoşmerim yapacağız.
Zeynep Hanım yapacak.
Evet, aynen ben yapacağım.
Muhtarımla biz de izleyeceğiz. Tadına bakacağız.
Aynen.
Evet.
İnşallah güzel olacak.
İnşallah.
Evet.
Kaymakla yapıyorsunuz.
Evet, kaymakla yapıyoruz. Değirmenden çekilmiş ununla. Şerbetli suyu var. Tamam, bu kadar.
Muhtarım.
Evet, aynen böyle. Önemli olan ununu güzel kavurmak. Püf noktası kaymaklı olması. Bir de unu e, kavururken böyle yavaş yavaş kavurup yakmadan kavurmak. E, bizim buranın en meşhur e, tatlılarından birisi höşmerim. Zaten e, bir yörük kültüründen geliyor. Hepimiz biliyoruz bunu. Bizde özellikle gelin gezmelerinde bu e, çok yapılır. El öpmeye gelen gelinlere höşmerim ikramında bulunur.
Çok güzel.
Çünkü özeldir. Her yerde kaymak olmaz biliyorsunuz. O yüzden ağır, kendi e, içinde ağır bir tatlıdır. Adı kadar güzeldir.
Hemen başlayalım Zeynep Hanım.
Hemen başlayalım.
Sizi izliyoruz.
Başlayalım. Tamam.
Ocağımızı yakıyoruz. İşin sırrı kaymakta, unu kavurmakta.
Aynen.
Yağ kullanmıyoruz, kaymak kullanıyoruz.
Evet, kaymak. Doğal. Köy kaymağımızla.
Ama köy kaymağı bulamazsanız tereyağıyla olur mu?
Olur. Tereyağında da olur. Köy tereyağında.
Tamam.
Restoranlarda falan her yerde yapıyoruz biz bunu.
İslamlara gelirseniz mutlaka tadarsınız.
Evet, aynen.
Tarihi çınar ağacıyla hemen köyün girişinde asırlık çınar ağacı caminin yanında sizi karşılıyor.
Evet.
Yanından pınar akıyor.
Evet, aynen.
Pınarın etrafında çok güzel restoranlar var. Girdiğiniz zaman mutlaka bu tatlıyı bulur musunuz?
Buluruz.
İnşallah.
İnşallah.
Kaymağımız iyice eridi.
Birazcık daha izlersin.
Isıtın şöyle.
Evet. Azıcık pembeleşirsin, daha güzel olur.
Hmm.
Kızmaya başladı yağımız birazcık. Bu zahmetli olur. Hemen olan bir şey değil.
Ocağın başında sürekli karıştırmak gerekiyor.
Evet, aynen.
Acele etmeyeceğiz.
Benim annem de çok güzel yapar.
Ha, aceleye gerek yok bu.
Bunu bekliyoruz.
Bunun ölçüsünü merak edenler elinizi bola alıştırın. Malzemeden kaçmayın. Göz kararınıza göre ayarlasınlar. Ona göre e, yapsınlar.
Zaten bu tatlı çok sevilir.
Aynen.
Evet. En güzeli bunun şeysi yağ kaymağı bol olacak.
Evet.
Bir de bu kavrum şekli.
Böyle kavuracağız yavaş yavaş.
Evet, bak bayağı pembeleşmeye başladı. Şerbetli suyunu veriyorum.
Şerbetli su. Nasıl hazırlanır şerbetli suyu?
Kaynattım, şekeri koydum suya.
Ne kadar?
Göz kararı, ölçü yok.
Hayda.
Göz kararı dedik.
Veriyorum.
Eyvah.
Malzemede elinizi bol tutun.
Biz sürekli yaptığımız için artık alıştık. Ölçüye gerek yok.
Bir bardak suya bir bardak şeker olabilir mi?
Hayır, az olur. Şey, iki bardak su verebiliriz bunu.
Bir bardak şekere iki bardak su.
Evet.
Çünkü şekerin kıvamı zayıf. Yoğun değil.
Evet.
Oo, karıştırdıkça helva gibi oldu.
Tamam oldu bak.
Helva gibi oldu.
Aynen.
Oh, mis gibi koktu.
Evet.
Tamam bu kadar.
Kaymaklı yörük helvası hoşmerim.
Evet.
Evet.
Höşmerimimiz oldu sayılır.
Mis gibi o koktu. Mis.
Of, ne güzel koktu. Yemeklerin üstüne olmazsa olmaz tatlı.
Zeynep Hanım elinize sağlık. Çok güzel koktu. Çok güzel oldu.
Afiyet olsun.
Hoşmerimimiz kıvama geldi. Artık tadına bakabiliriz.
Evet. Tabağa servis ediyoruz.
Oo.
Yağı böyle üzerine çıkmış.
Evet.
Ve kokuyu alan Yakupcan.
Kokuyu alan Yakupcan'a geldi.
Zaten olduğunu kendi gösteriyor. Bak yağsı çıktı.
Evet, elinize sağlık. Çok güzel oldu.
Evet.
Evet, afiyet olsun.
Yanında yufka ekmeğiyle efendim. Nasıl yenir?
Yufka ekmeği
Yufka ekmeğine böyle sarılır.
sarılır Şükran, sen bak gösterme hadi.
Şöyle muhtarım bir gösterin.
Biz ikindinin çayınla beraber öyle yeriz.
Şöyle yufka ekmeğimizi ıslattık.
Öyle mi yersiniz ikinci çayında?
Evet. Muhtarımı da çağırırım.
Oo.
Gel beraber yiyelim derim.
Harikasınız.
Wow. Ben bu bayanların, becerikli bayanların sayesine varım.
Bakın yufka ekmeğine.
Hem muhtarımız hem kankimiz.
Harikasınız.
<laughs>
Bakın.
Şöyle içerisine koyuyoruz.
Böyle.
Şöyle sarıyoruz.
Ey maşallah.
Hay maşallah. Buyurun, tadıma hazırdır.
Afiyet olsun.
Yakupcan.
Yakupcan haydi bakalım.
Hadi. Yakupcan puanını verecek. Nasıl olmuş Yakupcan?
Çok güzel olmuş.
Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Yakupcan çok sevdi.
Afiyet olsun.
Efendim daha üzerine söyleyecek söz kalmadı.
Yakupcan sevdiyse olmuş.
Şimdi güzelce biz bu hoşmerimizi yemeye devam edeceğiz.
Evet.
Ardından tadacak lezzetimiz çok.
Evet.
Dünyanın tadı İslamlar'da.